Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Hatırla Sevgili'yi de çaldık. Arkadaşlar başka ne çalabiliriz? Bir dakika, bu çok kısa gibi bir şey oldu. Bakalım. Hadi bu videoda çift şarkı olsun. Ne çalabiliriz ya? Şöyle güzel çaldığım bir şey. Hmm. Sarı gelin çal.
Evet arkadaşlar, ben İç Ses.
Pembeyi çalmış mıydım?
Şimdi orada yirmi like demişim ama sizden tam tamına yüz elli like bekliyorum arkadaşlar.
Bir dakika.
Benim şeyimi boşa çıkartmayın arkadaşlar. Şu an boş boş bir şey çalıyorum. Çalamayacağım büyük ihtimal Gül Pembe'yi. Evet.
Buyurun arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz sonra da çalacağım.
Ben hemen bir bulup geliyorum ya da bakın ya siz de bulun.
Eteği belinde şarkısı seçeceğim ama çalamayacağım. Özür dilerim. Evet işte şu an ben orada bir şeyler <laughs> arıyorum. Siz en iyisi kanalıma abone olup like atın.
Lan oğlum bu kadar mı? Bir dakika.
Yeter.
Şurada var.
Hadi görüşürüz. İç ses.
Bu mu? Aynen.
İç sese bay bay.
Evet, bunun içinden bir şeyler bulursam çalabilirim arkadaşlar. Ha, eteği belinde var. Bir çalmayı deneyeyim. Çalamazsam gitar karnem arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Amasya Konservatuarı. Arkadaşlar ben gitar derslerine de başlayacağım.
Yani, evet tamam. Tamam. Eteği belinde çalayım o zaman arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bir bin abone olalım. Devam ediyoruz. Şimdi size bir kanalımı göstereceğim. Arkadaşlar şuna bir sekiz yüz yapabilir miyiz? Şunu vallahi diyorum. Hadi bir ay içinde sekiz yüz olalım arkadaşlar. Olabiliyorsak dokuz yüz de olalım arkadaşlar. Hadi kanalıma abone olun. Evet şimdi en son neyi çalıyorduk? Eteği belinde bir çalmayı deneyeceğim. Uzun zamandır çalmıyorum. Şöyle gidelim. Yok. Kamera gitsin. Biz gitmeyelim. Başlıyorum. <laughs> Bir dakika bir dakika. Ha. <laughs> Yok arkadaşlar olmuyor ya. Sonra ne yapalım? Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.